Keskir yolda yürürken bir market görmüş. Demiş ki karnım çok acıktı, yiyecek bir şey alayım demiş. No, noodle almış. Demiş ki noodle varmış. Keskir, Keskir noodle'ı koymuş. Kasiyerci demiş ki on beş T L demiş. Keskir demiş ki para mı? Benim param yok demiş. Ee, hani para? Kasiyerci demiş ki kes, Keskir'e para yoksa noodle da yok demiş. Sonra Keskir üzgün ağlaya ve göz altları morarmış ağlaya ağlaya evin yolunu tutmuş. Ve evde oturmuş. Demiş ki Keskir, anne artık ben bu çöplükten bıktım demiş. Annesi de demiş ki oğlum alışacaksın demiş. Ve Keskir bir banka oturmuş. Herkes gülmüş. Aha kanka şuna bak ya. <laughs> Fakirin teki. Evet kanka boş ver bunu ya. Aa baksana ya şuna. <laughs> Otur ya fakirin teki kanka ya. Çok kötü pis kokuyor. Çok pis kokuyor bu. Sonra Keskir'in yanına bir adam gelmiş. Demiş ki bir milyon dolar kazanmak ister misin? Hayır demiş Keskir de. Ama tekrar sormuş. Keskir'e şöyle demiş zengin adam. Bir milyon dolar kazanmak ister misin? Olur demiş. Keskir bu sefer kabul etmiş. Sonra açtığında içinde iki yüz T L'ler ve euro, bin euro ve iki yüz Arabistan parası para varmış. Ve çok şaşırmış, arkasından şaşkınlıkla ağzına bakmış ve ama o iş adamı onu takmamış ve yoluna devam etmiş. Sonra markete girmiş Keskir. Marketten bira ve esrar almış. Sonra Doritos almış. Ailesinin karnısını doyurmak için. Oğlum sonra geldiğinde Keskir'e annesi şöyle demiş. Oğlum ne yapıyorsun demiş. Keskir de demiş ki hiçbir şey dememiş. Sonra içmiş bira ve esrarı. Annesi de o yapma oğlum demiş şaşkınlıkla. Sonra annesi dokununca anne gel buraya işim bitti artık demiş. Annesi de elindeki camı alıp tam fırlatacakken annesini öldürmüş. Evsiz birinci bölüm. Evsiz birinci bölüm. Ve birinci sezon. Evsiz birinci bölüm ve birinci sezon.